İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar dilerim. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Bilindiği gibi kahvaltılarda son yıllarda ülkemizde bayağı yaygınlaşmaya başlayan mısır gevreği olayı var. İşte bunların artık çeşitli versiyonları var. Yulaflıları var, işte bitter çikolataları var vesaire. Bir de sadeleri var. Yani şöyle zaten marka olarak güvenilir olarak bilinen bir şey var. Kellogg's var. Bir de Nestle var. Kellogg's'un bildiğiniz gibi sade mısır gevreği yok. Yani sade olarak diyorum, yani ham olarak mısır gevreği yok. Tam tahıllı veya lif kaynağı olan katkı madde olanlar var. Eskiden Nestle'nin vardı. O da yaklaşık bir sene önce satıştan kaldırdı. Artık onlar da tam tahıllı olarak piyasaya sürdüler. Yani şu an Nestle'nin de yok artık. Ben de mısır gevreğini sade olarak sevdiğim için arayışa girdim. BİM'in işte Cranky'si, işte Migros'un vesaire onlara baktım. Hiçbirinden memnun kalamadım. Biraz araştırma yaptım. Şu markayı buldum arkadaşlar. Brüggen. Alman menşeli bir marka. Türkiye'de satışı var ama marketlerde yok. Mısır gevreği sade olarak arkadaşlar, tam tahıllı değil. Sadece mısır gevreği, yani şey yok. Ne derler? Nişasta yok. Ne bileyim şey, yani katkı maddesi yok. Öyle söyleyeyim. Oranlarını söyleyeyim arkadaşlar size ben. Bir porsiyonda 30 gramda 460, 462, 110 kalori var. Yağ oranı 0. Doymuş yağ oranı 0. Şeker oranı 4. 4 gram. Tuz da 0.80 gram olarak verilmiş arkadaşlar. 100 gram içinde, arkaya bakıyorum. 100 gram içinde 360, 368 kalori enerji var. Protein 4.7, yağ 0.2, karbonhidrat 89.6, şeker 13.3, lif 1.1, tuz 2.7, doymuş yağ oranı 0. Bu arada arkadaşlar bu ürün 500 gram gördüğünüz gibi. Bu saydığım oranlar 30 gram bir porsiyon ve 100 gram için, yani 100 gram için 30 gram içini siz baz alacaksınız. Ürün çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bayağı kavrulmuş. Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İyi bir mısır gevreği üstüne süt koyduğun zaman hemen şey olmaz. Hemen böyle sulaşmaz. Biraz kıtırlığı olması gerekiyor süt koysanız bile. Ama bazı ürünlerde hemen süt, cornflakes'i koyuyorsunuz. Mısır gevreğini koyuyorsunuz, sütü koyuyorsunuz, hemen böyle sulu oluyor. Hoşuma gitmiyor. Bunda o yok. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Ben göstereceğim size.
Bunu çiğneyebilirsiniz. Zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer bu tür bir şey yiyecekseniz sade yiyin. Yulaflıdır, ne bileyim bitterdir, tam tahıllıdır, bunlar hepsi. Tam tahıllı yerseniz çok tuvalete çıkarsınız. Lif zaten tuvalet problemi olanlar için zaten, bağırsak problemi olanlar için. Mısır gevreği düz sade tam sizin için. Hem doyuruculuğu var hem
Yerde mi?
ne derler, çok yedirmiyor. Yiyorsunuz zaten doyuyorsunuz vesaire. Arkadaşlar gördüğünüz gibi süt koydum ve kıtırlığı hala var.
Kredileri var.
İyi bir mısır gevreği dediğim gibi sütü koyduğunuz zaman sulu olmayacak. Böyle lapa lapa olmayacak. Sütü koyduğunuz zaman aynı kıtırlığı alıyorsanız o demek ki iyi bir mısır gevreği, iyi bir malzeme. Aslında bu işin babası Kellogg's markası ama maalesef Türkiye'de sade ürünleri yok. İlk mısır gevreğini yaparken sade olarak başlamışlar. Sonra ilerledikçe gelişmiş vesaire. Biliyorsunuz hala kıtırlık var. Bu arkadaşlar Brüggen Alman menşeli bir marka. Burada görüyorsunuz firmanın diğer ürünleri var. Şurada son kullanma tarihi 16.09.2020 üretim tarihi, 16.09.2022 son kullanma tarihi. Üretici firma Altunsan Turizm Otomotiv Gıda olarak geçiyor. Antalya'da arkadaşlar. Bakıyorum. Bağışıklık sistemlerinin gelişmesi için her sabah karbonhidrat, protein kaynaklarından zengin bir kahvaltı yapmaları gerekmektedir. Vesaire. Bakıyorum. İçindekiler mısır unu %85, şeker, pancar şekeri kullanılmamıştır. Mısır irmiği %5, malt ekstransı, gluten içerir, tuz. Alerjen kurası ürünümüz doğal tahıllardan üretildiği için eser miktarda laktoz, kükürt oksit içerebilir. Hiçbir mamulimizde domuz yağı ve katkı maddesi yoktur.
Huyunu biliyorum abla.
Üretim tarihi tavsiye edilen üretim tarihinden 24 ay öncedir. Tüketim tarihi ambalajın üzerindedir. Gördüğünüz gibi
O zaman hatta ben
Böyle yazıyor. Arkadaşlar ürün bu. Bu ürünü tanıtmak istedim. Çünkü sade mısır gevreği artık bulamıyorum. Ne Cornflakes ne Kellogg's markasında ne Nestle markasında artık bulamıyorum. Eskiden Nestle içiyordum. O da artık bitti. O da artık üretmiyor. Tam tahıllı ve dip kaynağı olanlar var. Onları da sevmiyorum. Çok etkiliyor. Migros'um var. Çok sevmiyorum. BİM A101'im var. Onları da çok sevmiyorum. Onlar ikinci sınıf vesaire. Daha ürünmüş. Daha düzgün bir şey söylüyorum. Bakın arkadaşlar yaklaşık 5-10 dakikadır süt var ve
Dedi sana, dedi bilmem ne dedi. Bilmem ne dedi.
hala kıtırlığı var.
Ben
Gördüğünüz gibi. Hala kıtır.
Sedat satıldı dedi. Defne'nin eline nakit para geçti.
Bakın. Hala kıtırlık var. Görüyorsunuz. Hala lapalık yok. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Ürün tanıtmak istedim. Size paylaşmak istedim. Başka söylenecek bir şey yok. Fiyatına gelince fiyatı internette bunu bulabilirsiniz. Hepsi burada n11.com'dan bulabilirsiniz. Fiyatı da 9-10 TL civarında bir ücreti var. Ben 4 tane aldım. Beraber aldım. İkili paket olarak gönderdiler. İkilisi 14-15 TL öyle bir şeydi. Artık bakarsınız. Bence çok ideal. Eğer sade mısır gevreği seviyorsanız bunu alın. Çünkü ne Kellogg's markası ne Nestle'nin artık üretilmiyor. Herkese iyi günler arkadaşlar. İyi pazarlar.